GameGaraj'dan herkese merhaba. Bu videomuzda T D beş yüz beş T on iki R T X üç bin yetmiş Ti model oyuncu bilgisayarımızın teknik özelliklerine ve oyun performansına yakından bakacağız. İşlemciden başlayarak sistemin özelliklerinden bahsedelim. Sistemin iç kısmına baktığımızda işlemci olarak Intel'in altı çekirdekli L G A bin yedi yüz P soket yapısına sahip Core i beş on iki bin dört yüz F işlemci bulunduğunu görmekteyiz. Anakart olaraksa işlemcinin verimli ve stabil çalışmasına olanak sağlayan M S I B altı yüz altmış M E model anakartın sisteme konumlandığını görmekteyiz. Sistemin anakartında bulunan iki adet bellek yuvası sayesinde maksimum altmış dört gigabayt kapasiteye kadar bellek desteğine olanak sağlamakta ve anakartta bulunan dört adet SATA bağlantı yuvası sayesinde fazladan SATA S S D ya da hard disk kullanabilmektedir. Sistemde RAM olaraksa on altı gigabayt iki çarpı sekiz üç bin iki yüz megahertz D D R dört bellek kullanıldığını görmekteyiz. Sistemin depolama kısmında ise iki nokta beş inç S S D disklere kıyasla daha hızlı ve yüksek kapasite okuma yazma teknolojisine sahip Kingston marka S N V S beş yüz G model beş yüz gigabayt N V M E M iki S S D kullanılmaktadır. Ekran kartı olarak performans odaklı G D D R altı belleklere sahip Inno üç D R T X üç bin yetmiş Twin çarpı iki, sekiz gigabayt iki yüz elli altı bit G D D R altı yani L H R ekran kartı modeli kullanıldığını görmekteyiz. GameGaraj nokta com üzerinden sipariş vermek istediğinizde sistem içeriklerini özelleştirebildiğinizi belirtelim. Bellek ve depolama dahil birçok bileşenleri ve aksesuarları özelleştirerek satın alabilirsiniz. Sistem kasası kırk dokuz nokta üç santimetre yükseklikte, kırk altı nokta sekiz santimetre derinlikte ve yirmi bir nokta yedi santimetre genişliktedir. Kasanın soğutma görevini üç adet R G B yüz yirmi milimetre ön panelinde, bir adet siyah yüz yirmi milimetre arka bölümde olmak üzere toplam dört adet fan üstlenmektedir. Üst panel tasarımı kasa içi hava sirkülasyonu yardımcı olduğu gibi aynı zamanda burada bulunan mıknatıs özelliğine sahip toz filtresi sayesinde cihazı toza karşı koruyabilmektedir. Bu toz filtresi çıkartılıp kolayca temizlenebilmektedir. Alt kısmına baktığımızda güç kaynağı fanı içinde çıkartılabilir toz filtresi olduğunu görmekteyiz. Kasanın yan kapağı şeffaf akrilik yapıya sahiptir. Kasanın bağlantı ve giriş çıkış portlarını incelediğimizde ön panelinde iki adet U S B üç nokta sıfır, bir adet güç butonu, bir adet üç nokta beş milimetre ses çıkış portu, bir adet giriş portu, bir adet reset butonu olduğunu görmekteyiz.
Kasanın arka tarafına baktığımızda ise bir adet H D M I görüntü portu, bir adet V G A görüntü portu, dört adet U S B iki nokta sıfır, bir adet P S iki klavye mouse bağlantı yuvası, iki adet U S B üç nokta iki, bir adet Gigabit Ethernet portu ve üç adet üç nokta beş milimetre ses giriş çıkış portları olduğunu görmekteyiz. Bu portların altında Inno üç D R T X üç bin yetmiş Twin çarpı iki ekran kartının bir adet H D M I, üç adet DisplayPort çıkışı bulunmaktadır. Ayrıca anakart üzerinde görüntü çıkış portları olduğundan bahsetmiştik. Sistemde harici ekran kartı bulunduğundan bu görüntü portlarına ihtiyaç duyulmamaktadır. Anakart üzerinde yer alan görüntü portlarının kullanılmaması gerektiğini tekrardan hatırlatmak isteriz. Sistemin en alt bölmesinde konumlandığını gördüğümüz yedi yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikalı güç kaynağı verimli ve stabil besleme sağlamaktadır. T D beş yüz beş T on iki R T X üç bin yetmiş Ti adlı cihazımızın güncel üç farklı oyunda gerçekleştirdiğimiz oyun testlerine yakından bakalım. Ayrıca testlerimizi oyun içi grafik ayarlarının yüksek grafik ayarlarında ve bin seksen p monitörle yapılmış olduğunu belirtmek isteriz.
Recuerde mantener despejadas las zonas de aterrizaje para las U V As de Trauma Team. No nos hacemos responsables por choques. En caso de lluvia ácida, se recomienda a quien padezca problemas respiratorios que se quede en casa.
Now you leave me alone.
Quelqu'un fasse quelque chose!
Hold it right there. That's an order.
Get him, let's go!
Oyun testlerinde gördüğümüz gibi T D beş yüz beş T on iki R T X üç bin yetmiş Ti sistemimiz güncel oyunları akıcı şekilde oynatabilmektedir. GameGaraj olarak bu videomuzda T D beş yüz beş T on iki R T X üç bin yetmiş Ti model oyuncu bilgisayarını incelemiş ve test etmiş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere.